Selam, hoş geldiniz. Bu kitabı iki ay önce okumama rağmen şu an ana karakterini bile hatırlamıyorum. Okuduklarımı neden unutuyorum, unutmamak için ne yapmalıyım şeklinde bir soru gelmişti yorumlarda. Aslında bu çok normal bir durum. Ben de geçmişte okuduğum çoğu kitabı şu an hatırlamıyorum. Beynimizin bir kapasitesi var. Aktif olarak öğrendiğimiz, sürekli kullandığımız içerikler bilinç kısmımıza yerleşiyor. Üzerinden zaman geçtikten sonra kullanmazsak bilinç dışına doğru itiliyor. Ya unutmanızın sebebi bu. Belli ki beyninize sürekli yeni bilgiler ekliyorsunuz. Yeni bilgiler ekledikçe bilinç tarafındaki alanı açmak için eski bilgiler, eski kitaplar bilinç dışına doğru itiliyor. Ama bu bilgileri unuttuğumuz anlamına gelmiyor. Küçük uyaranlarla, küçük taktiklerle bu bilgileri tekrar tekrar hatırlayabiliriz. Tabii ki de arkadaş ortamında kitap sohbeti ederken okuduğunuz kitap hakkında dolu dolu bilgiler vermek, kitabı dolu dolu anlatmak istiyorsanız bu çok normal. Aslında kitap okurken asıl amaçladığımız şey bu olmamalı. Kitabı hatırlamak için değil, anlamak için okumalıyız. Bu kitaptan maksimum verimi elde etmemizi sağlayacak. Kitap diyorum ama bu kitapla sınırlı kalmak zorunda değil. İzlediğiniz videolarda da, çalıştığınız derslerde de. Ana amacınız anlamak olmalı. Mesela soru çözüyorsunuz. Soru kalıplarını ezberleyerek birçok konuyu hallediyoruz ya. Asıl yapmamız gereken şey işte integralin mantığını anlamak atıyorum. Mantığını anladıktan sonra zaten her kalıba göre kendi çözümünüzü üretebileceksiniz. Evrim Ağacı izliyorsunuz, benim kanalımın videolarını izliyorsunuz. Arkada ses olsun diye sadece videoyu izleyeyim, yani bir yandan da beynime bilgi girsin diye değil. Ne anlattığını anlayarak izlemeye çalışmalısın. Üzerine düşünmelisin. Bu maksimum verim almanı sağlayacak. Yine kitaptan örnek verelim. Mesela Suç ve Ceza'yı ele alalım. altı yüz sayfa boyunca Raskolnikov adlı karakterin başından geçenleri okuyoruz. Bunu bir dizi izler gibi okuyabilirsiniz. Bu doğru bir okuma olmuyor. Yapmamız gereken şey şu. Süreci beyinde yaşamak, empati yapmak, doğrularıyla yanlışlarıyla Raskolnikov'u yargılamak, değerlendirmek, yer yer derin düşüncelere dalmak, hatta bazen belki on sayfa okuyup okuduğun hiçbir şeyi hatırlamayıp düşünmek, sonrasında dönüp o on sayfayı tekrar okumak. Bir romandan alabileceğiniz maksimum verim budur. Mesela geçen videoda bununla alakalı güzel bir örnek vermiştim. Bilinmeyen bir kadının mektubunu önermiştim videoda. Sonrasında demiştim ki bu kitabı okurken aklımda şu soru canlandı. Sevmek mi güzel, sevilmek mi? Sonra soru üzerine düşünmeye başladım. İşte bu kitaptan almak istediğim maksimum verimi bu şekilde elde ettim. Kitabın anlattığı şeyden tamamen koptum ama kendi düşünce dünyamda yeni kapılar açtım. Peki bu şekilde okumak bize ne fayda sağlıyor? Mesela bin tane kitap okudun. Bu bin kitaptan gerçekten aklında kalan tam anlamıyla on on beş hadi elli tane kitap olsun. YouTube geçmişime bakayım. Son bir yıl içinde on bin tane video izlemişimdir herhalde. Shortslar vesaire sayarsak. Ne kadarını hatırlıyorum? Neredeyse hiçbirini. Çünkü videoları düşünmek için izlemiyorum çoğunlukla, vakit geçirmek için izliyorum. Geçen sene yetmiş küsur seksen tane kitap okudum. Ne kadarını hatırlıyorum? Büyük kısmını hatırlamıyorum. Ama kitaplar bende öyle güzel düşünceler oluşturdu ki geçen seneden farklı bir insan olduğumu hissediyorum. Sen ne okursan oku, beyin sen uyurken bunları işlemeye başlıyor. Bu işlediklerini uzun vadede filtreler haline getiriyor. Bu filtreler hayatının geri kalanında alacağın her kararda sana destek oluyor. Aslında ne kadar okursan, ne kadar anlarsan, ne kadar düşünürsen o kadar doğru kararlar veriyorsun uzun vadede. Hani çok okuyan insan akıcı konuşur ya. Akıcı konuşmada da seçtiğin her kelime bir karar. E bu kararları sen Bilinçli olarak vermiyorsun. Çok okuduğun için doğru kelimeleri seçebiliyorsun. Ayrıca bu filtreleri en hızlı ve en verimli şekilde geliştiren şey de kitap okumak. Bu yüzden dünyanın en zengin insanları, Bill Gates'ler, Warren Buffett'lar her sene deli gibi kitap okuyor hala. Çünkü kitabı başkasına okutarak aynı filtreyi oluşturamıyorsun. Ve bu insanların servetlerini koruyabilmesi için yapmaları gereken şey doğru kararlar verebilmek. Yani düşünün, Bill Gates saatlerce kitap okuyor her gün. Bill Gates'in bir saatinin ne kadar para ettiğini hayal edebiliyor musunuz? Bu arada katıl abonelerimizin sayısı da gitgide artıyor. Ekranda zaten görüyorsunuz, yeni arkadaşlar da aramıza katıldı. Güzel bir şekilde büyüyoruz. Sorularınızı cevapladığım bu tarz videolar yayınlamayı düşünüyorum katıla özelde. Haftada bir gün en azından. Destekleriniz için teşekkür ederim. Kanala gerçekten çok önem veriyorum ve çok da emek veriyorum. Kanalımızın büyümesi için videoları beğenmeniz ve yorum yapmanız çok önemli. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdi kitabı nasıl hatırlayabilecek şekilde okuyabileceğimizi anlatacağım. Ama öncelikle bir yanılgıdan da bahsetmek istiyorum. Bence unutmak sandığınız kadar kötü bir şey değil. Hatta insan için sunulmuş en büyük lütuflardan birisi. Eğer unutma kabiliyetimiz olmasaydı hiçbir başarısızlığımızı, acımızı yenemezdik. İnsan yeri geliyor en sevdiklerini kaybediyor. Birkaç ay sonra bu kayba alışıyor. Çok büyük başarısızlıklar yaşıyor. Aylar içinde bunu unutabiliyor. Eğer unutmak gibi bir özelliğimiz olmasaydı hiçbir başarısızlığın sonucunda tekrar ayağa kalkamazdık. Bu yüzden unutmayı sevmeyi öğrenmeliyiz en başta. Üzerine emek verilmemiş, kafa patlatılmamış her iş unutulmaya mahkumdur. Siz kitabı dümdüz okursanız kitaptan geriye çok fazla bir şey bırakmıyorsunuz. Bir kitabı okuyorsam gerekiyorsa düşüncelerimi unutmamak için sayfa sayfa not alıyorum. Post-it yapıştırmayı çok sevmiyorum. Genelde kurşun kalemle yazıyorum. Altında kurşun kalemle çiziyorum. Sonrasında bu notlarımı temize çekiyorum. Bir tane defterim var. Bununla alakalı bir video da gelecek bu arada ileride. Öncelikle altını çizdiklerimi, alıntılarımı deftere yazıyorum. Alıntıların sonunda kitap hakkındaki düşüncelerimi yazıyorum. Hem kitabın ana fikrini kısaca anlatıyorum hem de kitabın bende oluşturduğu düşünceleri anlatıyorum. Bu iki işe yarıyor. Hatta üç işe yarıyor. Birincisi, kitapla daha fazla etkileşime girmiş olurum. Yani zihnimde daha kal- kalıcı bir yer edinmiş oluyor kitap bu sayede. İkincisi, unuttuğum zaman aradan iki ay geçti diyelim. İlk başta verdiğimiz örnekteki gibi. Unuttum, döndüm, okudum. Yani bilinç dışıma itilmişti. Okuduğum için bilincime tekrar aldım. Kitabı biraz daha hatırlıyorum. Aradan bir yıl geçti. Kitabı tekrar okumak istiyorum. Okudum, geldim, incelememi tekrar okuyorum. Bir yıl içinde bende ne değişmiş? Aynı iki kitap bende nasıl farklı düşüncelere yol açmış? Bunu da görebiliyorum. Bu arada unuttuğunda hafızanı tazelemek için YouTube'da kitap inceleme videoları var. Bin kitapta insanlar inceleme yazıyor. Bunları da okuyabilirsin. Ama kendi yazdığın inceleme çok daha etkili oluyor. Kendi cümlelerini yazıyorsun. Kendinden bir parça var. Ve o an gerçekten o kitap sana ne düşündürtmüş anlık olarak görüyorsun. Yazdığın alıntılara da bakıyorsun. Böylece unutmadan tekrar tekrar hatırlamak istediğin kitapları hatırlayabiliyorsun. Bu arada kitabı bitirdikten sonra ailene, arkadaşlarına anlatıp kitapla daha fazla etkileşim içinde kalmak da belleğinde daha kalıcı bir yer edinmesini sağlıyor. Kitap okumayan arkadaşım yok diyorsan yeni arkadaşlar edinmenin zamanı gelmiş demektir. Eminim yorumda çok kıymetli bir sürü arkadaş vardır. Onlarla tanışabilirsiniz. Birbirinizle sohbet edebilirsiniz. Yani çünkü yalnızca kitap okuyan insanlar kitap muhabbeti yapabilir. Kitap okumayan biri için bu çok sıkıcıdır. Yani demiştim ya, beyin öğrendiği bilgileri gece uyurken işler diye. Bu yüzden uyku kalitesi de çok önemli ve benim bu kanalda uyku kalitesini arttırmak üzerine harika bir videom var. O videoya da göz atabilirsiniz. Dediğim gibi tüm bunları yapsanız da kitabı yüzde yüz hatırlamayacaksınız. Zaten böyle bir beklentiniz olmamalı.
Belki de hayatta tadabileceğiniz en güzel keyiflerden biri. Okuduğunuz bir kitabı yıllar sonra dönüp tekrar okumaktır. Bir kısmını hatırlıyorsunuz ama ana hikayeyi hatırlamıyorsunuz. Sizde oluşturduğu düşünceleri tam olarak hatırlamıyorsunuz. Hatırlasanız bile bir şeyler değişmiş oluyor. Çünkü siz artık başka birisiniz. O kitabı tekrar okumak ayrı bir keyif oluyor.
Bayağı yoğun bir dönemdeyim. O yüzden videoya kitap önerisi ekleyememiştim. İçime çok sinmedi. O yüzden telefonla çekeyim dedim. Ses birazcık kötü gelebilir. Bu videoda iki hatta üç tane kitap önereceğim. Birincisi konumuzla da alakalı olduğu için David Eagleman'ın Canlı Devre adlı kitabı. Bu kitabı ben çok severek okumuştum. Tabii meraklısına hitap edecek kitaplar bunlar. Yani bu konuda merakınız yoksa ders kitabı gibi biraz sıkıcı gelebilir. Ama merakınız varsa gerçekten sıkmadan günlük dilde çok fazla bilimsel terime girmeden anlatıyor. Ne anlatıyor kitapta? Beynin biyolojik ve kimyasal yapısını, çalışma prensiplerini, mikro ölçekte vücudumuzda neler olup bittiğini, insanlar ve hayvanlar üzerinde yapılan deneyleri ve bunun şaşırtıcı sonuçlarını, çocukluk, yetişkinlik zamanlarındaki beynin yapılarını vesaire anlatıyor. Hakikaten çok tatlı bir kitap. Severek okumuştum. Bir bakalım kaç sayfaymış. üç yüz küsür sayfa. Ama içinde görseller de var şöyle. Hakikaten tatlı, keyifli bir kitap. Meraklısına güzel gider. Yani bu, bu videonun konusuyla da alakalı. Hem, hem de böyle istekler vardı. Bir de madem bilim konuşuyoruz, <laughs> Carl Sagan'sız olmaz dedim. Carl Sagan'ın Mesaj diye bir romanı var. Ben bunu daha önceki videoda söyledim mi hatırlamıyorum. Söylediysem de tekrar söylemek istiyorum göstererek. Göstermedim diye hatırlıyorum. Bu kitabın olayı şu. Dünyadaki bilim insanları uzaylılarla iletişim kuruyor. Ama bunu hakikaten bilimsel bir yöntemle yapıyorlar. Yani gerçek olma ihtimali olan bir yöntemle, radyo dalgalarıyla. Biliyorsunuz radyo dalgaları ışık hızında hareket ediyor. Bundan daha hızlı bir iletişim aracımız yok. Olabilecek maksimumuzda uzaylılar dünyaya ulaşmış olsaydı nasıl onlarla iletişim kurardık? Konulu gerçekten tatlı bir kitap. Yazarı da bir bilim insanı. Hakikaten bilime yön veren insanlardan biri. Bu yönden kıymetli. Bir de kitap öneri videolarımın altında çok fazla Carl Sagan'ın Kozmos'u yazıldı bugüne kadar. Ben Kozmos'u çok uzun yıllar önce okudum. dört beş yıl önce okudum. Şu an gerçekten hiç hatırlamıyorum. E hatırlamamak normal zaten, artık bu videodan sonra biliyoruz. Kozmos'u da okumayı düşünüyorum tekrar. Size de tavsiye ederim. Ben okurken keyif almıştım. Ama gerçekten kitaba dair pek bir şey hatırlamıyorum şu an. Eğer okuduysanız neden okumalıyım Kozmos'u, bunu yoruma belirtebilirsiniz. Bu videoda üç kitabı önermek istedim bu şekilde. Önerisiz geçmek istemedim ama birazcık ses kalitesi kötü olabilir. Kusura bakmayın o yüzden.
Bu videonun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Bu aralar bayağı yoğunum. Bir de birazcık yorgunum. Yorumlar üzerinden sohbet ettiğimiz bir video olsun istedim. Umarım beğenmişsiniz. Yine az takipçilerim, kendinizi belli etmeyi unutmayın. Eğer sormak istediğiniz sorular varsa yorumlara bırakın. Orada cevap veriyorum. Daha detaylı bir cevap gerekiyorsa videosunu çekiyorum. Yorumlar benim için kıymetli. Sizler kıymetlisiniz. İyi ki buradasınız. İnşallah hep beraber çok daha güzel günler göreceğiz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.